Arkadaşlar şimdi bakın. <laughs> Şimdi bu benim en sevdiğim yavru kedim. Şimdi kamerayı şu an inceliyor. Aklıma böyle video çekmek geldi bu arada, ben de buradayım. Bakıyoruz. Gel. <laughs> Onu şu an oyuncak sandı. Gelsene. Şimdi onu doğru tekrardan götürüyoruz. Gel. Gel. İnceliyor şu an, telefondaki kapibara ile oynuyor. Gel biraz kamera yüzünü göster ya. <laughs> Tekrar yapıyoruz. Şimdi burada. <laughs> Yüzü, ay çok iyi soktu. Patisi bile gözüktü. Çok iyi. <laughs> Kamerayı kapatmaya çalışıyormuş gibi duruyor bu arada şu an. Bay bay de. Kameraya salla. Bay bay. Bu da babası. Ama çok kötü babası var. Bay bay.